Güneşi serttir. Buna dayanan yeşerir.
Sen beni aldattın mı lan? Haysiyetsiz. Melek bizim baba bir kardeşimiz.
Ne kardeş?
Buradan defol git. Yaram var, çekil. Açtığın yaralara sağlık. Bırak artık kocamın peşini.
Değerli arkadaşlar, umarım keyfiniz yerinde, grip dönemini atlattıktan sonra, yeniden sizlerle olmaktan çok mutluyum. Yeni bölümde, Sultan kalp krizi geçirdikten sonra hastaneye kaldırılacak ancak durumu iyiye gidecek. Sultan her ne kadar Yıldız'ı sevmese de, hastanede onun yanında Yıldız kalacak. Öte yandan, Uğur Yücel'in sağlık sorunları sebebiyle Babahan karakteri dizide artık olmayacak. Yeni bölümde Yıldırım ve Aşır sahnesinde Aşır Yıldız'a Yıldırım'la evlen diyecek. Yıldırım ve Yıldız'ın düğünü olacak ama Serhat'ın Yıldız'ı kaçırmasıyla nikah kıyılamayacak. Yıldırım Serhat'ın bu hareketinden sonra Serhat'a suikast düzenleyecek ama jandarma tarafından tutuklanacak. Diğer tarafta, Aşır Nida'yı vurmayacak ama kavga edecekler. Nida çaresiz kalınca Akif'e sığınacak. İkili Aşır'ı hicrandan dolayı köşeye sıkıştırma kararı alacak ve bu planı devreye Akif sokacak. Aşır'dan Melek'le kardeş olduklarını öğrenen Yıldız, Serhat'a bu konuyu açıklayacak ama aslında kardeş değiller. Aşır ise Yıldız'ı vurmayacak. Ramazan'dan sonra Serhat ve Yıldız arasında birliktelik olacak. Melek kaza geçirecek ve bebeğini kaybedecek. Bu gelişmeden kısa bir süre sonra, mahkeme olacak ve Melek ile Serhat boşanacak. Melek karakterinin vedası ise, yirmi beş ile yirmi sekizinci bölüm arası yaşanacak. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek analizlerimizi kaçırmamak için, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.